Selamlar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Age of History mod tanıtım bölümünün yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte ne yaptık? Canlı yayını yaptık dostlar. Canlı yayında ne oynadık? Türkiye. Her zamanki gibi. Peki bugün tam olarak ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Soğuk Savaş Türkiye değil, onun yerine daha iyi bir şeyle geldim. Evet, çok güzel bir şeyle geldim. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere bin T L'lik mod dostlarım. bin T L'lik mod deyip boş geçmeyelim. Camiye yardım... Şaka yapıyorum, pardon, yanlış yere gittim. Ee, arkadaşlar bin T L'lik mod gerçekten bu arada. Çünkü ismi öyle. Valla ben para falan vermedim. Modu direkt olarak indirdim ve sizlere nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. Bugünün menüsü şu şekilde. Hemen anlatayım. İlk başta sizlere Discord ve YouTube'dan bahsedeceğim. Yan kanalımız var biliyorsunuz ki yan kanalımızda Hearts of Iron dört, Europa Universalis dört gibi oyunlar oynuyoruz. Video ortasında modu oynayabil şeyini göstereceğim, oynayışını göstereceğim. Ve video sonunda ise arkadaşlar sizlere modu nasıl kurabileceğinizi anlatacağım. Telefon versiyonu kesinlikle hariçtir bu arada. Çünkü telefon versiyonu nasıl kurabileceğini bilmiyorum o mod hakkında. Zaten buna da tam mod denmez. E, direkt olarak Age of History'nin içine bir eklenti kuruyorsunuz ve eklenti sayesinde çalışıyor. E, bu sayede oynay-, oynayabiliyorsunuz dostlar. E, bu arada telefon kurulumu nasıl yapabileceğinizi hemen şu şekilde anlatmak istiyorum. Ben en son iki sene önce telefona mod veya senaryo kurmuştum. Tam olarak hatırlamıyorum ama arkadaşlar şunlar olması lazım telefonunuzda. Birinci olarak M T Manager'ı yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra açıyorsunuz. Age of History'nin A P K versiyonuna sahip olmanız lazım. Age of History'nin A P K versiyonunu M T Manager ile açmanız lazım. Açtıktan sonra elinizdeki herhangi bir modu veya senaryoyu direkt olarak map veya E R T'nin içine aktaracaksınız. Sonrasında ise yeniden rarlayıp modu açıyorsunuz dostlar. Bu şekilde basit bir versiyonu var ama en son ben bunu iki sene önce yapmıştım. Belki değişmeler olmuştur. O yüzden pek fazla bilgim yok dostlar. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım. Öncelikle yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Yorumlarınız çok önemli benim açımdan. Arkadaşlar önce bu arada modumuz burada ama ben sizlere nereden indirebileceğinizi göstereceğim. Chrome'a bir kere tıklıyorum. Burası bizim yan YouTube kanalımız ve burada Hearts of Iron dört oynuyoruz. Şu an yeni Türkiye Recep Tayyip Erdoğan Hearts of Iron dört moduna başladık. Gelirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şuraya bir dört bin beş bin abone yaparsak gerçekten çok sevinirim. Ee, burayı şimdi kapatalım. Bu arada arkadaşlar şunu da göstereyim. Biliyorsunuz menümüz bu şekildeydi. Burası bizim Discord sunucumuz. Discord'umuza katılırsanız herhangi bir oyuna sahip olabilirsiniz. Level kazandıkça YouTube ekipmanları veya bilgisayar ekipmanları gibi birçok şeyi kazanabiliyorsunuz dostlar. Ve aynı şekilde şurada görüyorsunuz ki bir gazetemiz var. Gazetede yer almak istiyorsanız da Ova'dan beş yüz K'lık bir ova parası yolluyorsunuz ve direkt olarak buraya yerleşebiliyorsunuz. Her level kazandığınızda bir şeyler kazanıyorsunuz yani. Bilginiz olsun dostlarım. Şimdi burayı aşağı alacağız. Önce buraya bir kere Google yazacaksınız. Bu kadar basit. Google yazdıktan sonra Sezer Akkaya. Bakın yine aynı aşama. Sezer Akkaya yazıyorsunuz. Sonra burada görüyorsunuz ki Stratisoft veya Sezer Akkaya. Buna bir kere basıyorsunuz arkadaşlar.
Bastıktan sonra aşağı doğru sürükleyeceksiniz. Bakın burada bir sürü mod ve senaryo var. İsterseniz soldaki kategoriyi kullanarak senaryo modlara anında erişim hakkına sahip olabilirsiniz. İsterseniz buradan sayfalardan geçiş de yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Veya bulamadığınız modlar olur. Burada direkt olarak konu açarsanız bakın adam mesela gelmiş. Ben bu modu arıyorum. Ben bu modu arıyorum ve YouTube linkini koymuş. Size illaki yardım eden birisi çıkacaktır dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi önce ben bu sol tarafı kullanacağım. Senaryo modlara geliyorum ve burada arkadaşlar e, şurada bir yerde, evet. Buz ve Ateş'in şarkısı Game of Thrones modu. bin T L'lik mod. İsme bak abi. İsme bak ya. Bunu açıyorum. Aşağı doğru sürüklediğimde sonunda saatlerce süren baskıdan sonra Age of Civilization iki e, Game of Thrones modu sizlere sunmaktan mutluluk duyuyorum. Bu mod eleştirmece beğenilen Game of Thrones dizisine uyarlanan George R. R. Martin ve işte dizinin yapımcılarından bahsediyor. E, birden fazla krallık varmış ve bu krallıkların her biriyle teker teker oynayış yapabiliyorsunuz. Burada krallıkların isimleri mevcut ve burada da indirme linki arkadaşlar. Buna bir kere tıkladıktan sonra şöyle bir şey açılıyor. E şöyle download dediğinizde zaten bakın sizlere ne demiştim? Kendisi bir şey değil arkadaşlar, mod değil. Direkt olarak herhangi bir modun için aktarabileceğiniz bir harita. Harita ile birlikte eklentileri geliyor. Zaten biraz sonra göreceksiniz. Bu arada hava otuz derece. Bakın burada anlayabilirsiniz. otuz derece dostlar. Pişiyorum. Bilgisayar başında pis pişiyorum yani. Klima açık, bir yandan vantilatör açık. Ona rağmen kötüyüm ya. Ben anlamadım gerçekten. Şimdi modumuz indi görüyorsunuz ki indirdikten sonra şöyle bir şey açılacak. Bu arada şunu bir e, virüs taramasından geçiriyor. Buraya böyle bir kapatalım. Web sitemize ve yan kanalımıza kesinlikle gelmeyi unutmayın dostlar. Eğer modu indirmekte sorun yaşıyorsanız yine aynı şekilde Discord'umuza katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi şunu silelim. Şimdi arkadaşlar bu bizim indirdiğimiz mod, tamam mı? Bak bunu yine telefon kurulumu hakkında anlatacağım. İndirdikten sonra hatta önce kurulumun değil, pardon önce oynayışta önce kurulumunu anlatayım sizlere. Çünkü oyunu açmak zorunda kalacağız. Bakın bunu şöyle bir sağ şöyle sabitliyorum. Bunu buraya sabitledim. Sonrasında elimde benim on bir elli dokuz modu var. Bakın şu mod var. Diğer ekrandan getirdim bunu. Bunu açtıktan sonra buraya geliyorsunuz. Tabi sizlerde direkt olarak Age of Civilization açılabilir. Orada böyle beklemeniz lazım. Buradan herhangi bir şekilde vanilya bak. Bende bu var. Sizlerde normal bu şekilde açılacaktır Age of History için. Buraya geldikten sonra beni beklersiniz. Yetişebilirim sizlere. Açıldıktan sonra dostlar bakın aşamanız şu şekilde. Bunu da şöyle şuraya sabitle. Bunu böyle sabitledim. Biraz aşağı çekeceğim bu arada. Hayda kardeşim. Heh, tamam güzel. Bu böyle kalabilir. Bakın burada beni oku met-, metni var. Yeni be-, benim oku metnini okuduktan sonra diyor ki sizlere bunları map ve game'i kopyalayıp Age of Civilization ikinin içine yapıştırın diyor. Direkt buraya yapıştıracaksınız. Şu şekilde alıyorsunuz ve buraya aktarıyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Nasıl ama? Hemen hızlı bir şekilde tabii buraya da aktarmasını bekleyeceksiniz. Ben biraz sonra sizlere siyah ekran vereceğim ama beni orada bekleyin mutlaka dostlar. Çünkü önemli. Gerçekten önemli. Biz o, bunun kopyalanması biraz uzun sürecek gibi. iki bin üç yüz altı dosya var ve S S D'ye kuruyor bu arada. Sizlere şu yan kanaldan adam akıllı bir söz ödemedim. Bu arada dünkü oynadığımız şey o gelin bu arada arkadaşlar. Yani, e, şu yayına katılın. Güzel yayın seri yapıyoruz. Evet bu arada geldi.
Şu modu izleyin. Bak burada ben Türkiye yanlışlıkla satmış olabilirim. <laughs> Haberiniz olsun yani. Ondan dolayı mutlaka gelin bir bakın arkadaşlar. Yardımcı olmuş olursunuz. Dakikasıyla sabitlerseniz her birine teker teker bakarım. Evet, kurulumu bitirdik. Arkada da Illuminati var ama Esrarengiz Kasaba izlediyseniz bunu bilirsiniz zaten. Şerefsiz Bill. Herkesi öldürüp duruyordu. Bak şimdi. Siyah ekranı hemen açıyorum şöyle. Biraz beni beklerseniz geri yetişirim sizlere. Oyunumuzu açıyorum dostlar. Şu an ben de siyah ekran görüyorum. Merak etmeyin. Ve ekranınız geldi. Evet, ben de görüyorum ekranınızın geldiğini. Evet, bin T L'lik modumuz bakalım nasılmış. Bir görelim isterseniz dostlar. Sizin de böyle modlarınız veya senaryolarınız veya da farklı oyun modlarınız varsa web sitemizde paylaşabilirsiniz. Haberiniz olsun dostlarım. Bir bardak su içelim. Evet, bekliyoruz bakalım. Açılmasını bekliyoruz. Haritamız nasılmış gerçekten çok merak ediyorum. Güzel bir harita bekliyorum ben bu arada. <clears throat> Öksürecektim. Su, ya, suyu yanlış içtim bu arada. Arkadaşlar bu arada e, benim saat on yedi sıfır sıfır on dokuz sıfır sıfır arası ehliyet sınavım var artık. Günde iki tane video çekemeyeceğim maalesef. Ya da eskiden çekip e, sonradan aktarabilirim bunu. Evet, modumuzun açılmasını bekliyoruz şu an. Modumuz açıldıktan sonra halledeceğiz. Evet. Her şeyimiz hazır. Önce buradan ayarlarımıza gelip şu mouse imlecimizi değiştirelim. Özel imlece geçiyorum buradan. Şu an imlecimizi değiştir. Sizler de görebilirsiniz. Editöre gelip bir senaryo öğretmeninde bakın. Herhangi bir senaryosunu göremeyiz dostlar. Önce yapmanız gereken şey oyunlar, harita. Haritamız yok galiba. Evet, haritayı tam aktaramamışız galiba. Dur. Evet, Sezer Akkaya hep fena bir şekilde rezil oldu. Ama oyun düzeltecek şimdi onu. Biz neyin için aktardık? Hocam bunu şunu böyle bir alabilir miyim? Şimdi yeniden bir kurulum yapmak zorundayız galiba. Modu tam çalıştıramadık. Ee, map buraya gelmiş. Evet evet buraya gelmiş. Bunu şöyle yeniden adlandırdan bak. Bu çalışmadığı takdirde şöyle yapacaksınız. Bunu C T R L C yapıyorsunuz. İsmini kopyalıyorsunuz. Sonra buraya gelip bunu edit notepad veya metin belgesine düzenleyebilirsiniz dostlar. Bakın buraya eklenmemiş. Gördünüz mü? Mod niye yok? O yüzden bundan dolayı yok. Böyle bir tane iki sütunu kopyalayıp bunu aşağı alıyorsunuz ve buradan bunu kopyalıyorsunuz. Yeniden adlarda adını kopyalamanız yeterlidir. Ve bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Şu an tam olarak yapmayı başardım. Sonrasında bunu kapatacağız. Her aşamayı yaptım bu arada. Yani artık çalışması lazım. Yani şöyle bir siyah ekran hatası değil bu arada. Bu hata değil. Şimdi siz yine siyah ekran göreceksiniz. Modumuzu yine açıyorum dostlar. Bu sefer biraz daha hızlıca açılacaktır. Sesi duydunuz. Geldi ekran. Güzel. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Bu yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Oyunlar, harita ve görüyorsunuz ki dostlar ölçek. Ölçek üçte açtık ya. dört yapacağız onu. dört en büyüğüdür. Her zaman en büyüğünü yapmanız lazım. Game of Thrones'a bir daha başlasam ya. Tamam, ölçek en yüksekte açmışız zaten.
Önce bir senaryolarına bakalım. Editör. Bir senaryo yarat. Gördünüz mü? Ne kadar güzel. Bize şey lazım. Drago değil. Oğlum ben bu diziyi yeniden izlerim bu arada. Kaydet. Nüfusumuz biraz fazla olsun. Ejderha falan uçuracağız kardeşim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın. Norvos. Kahlasar. Drago. Drago bu tarafta bize şey lazım. Tyrell, Martell. Böyle bildiğim bir krallıkta oynamak istiyorum. Oyunun tabi bana karşı biraz sesini... Aa zaten resimleri varmış. Kral Drago. Böyle şey var mı? Ned Stark falan var mı? Bakalım eğer bir lidere. Aha. Tywin Lannister. Drom Martell. Ned Stark, Ned Stark. Kuzey lazım, evet. Ed Stark. Güzel bak, gayet güzel. Şunu kaldır. Arkadaşlar Stark'ları çok severim. Ama bu adam aptallık edip gitti. Kendini öldürüp geri geldi. Kellesiyle birlikte. Yani kardeşim niye ölüyorsun ki? Bunlar bir fulle. Hayda. Tamam. Bu arada arkadaşlar Sezer Akkaya ehliyeti yazıldı ve motor ehliyeti alacak. Her yeri teker teker gezecek. Haberiniz olsun yani. Eğer Karadeniz tarafında oturanlar varsa oraya da geleceğim, haberiniz olsun dostlar. Beni zaten direkt tanırsınız. Sovyet maskesi var. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada da. Neyse. yedi yüz elli askeri bak sil bir. Oynayış yapalım mesela, tamam mı? Para basacağım. Bu burada kim varmış? Edmure Tully. Para enflasyona soktuk şimdi. Bak buralardan buralar deniz. Asker basılmıyor. bin T L'lik mod. İsmi böyle, ben ne yapayım? Bak şimdi. İlerle. Bak buraları alacağım. Lan Türkiye bayrağını çalmışlar ama yarım yıldız. Kuruluş Osman da bir başlamadı gitti. Evet, Starklar savaşa geçti. Şu an herkesi yok ediyor arkadaşlar Starklar, görüyorsunuz ki. An itibariyle yaz tarafına giriş yaptık. Starklar kuzey tarafında yaşarlar her zaman ve orası soğuktur. Ondan dolayı biz de çok sinirliyiz. Arkadan biraz ordu getireceğim. Kışta artık kardeşim kışta yaşamak istemiyoruz. Biz daha çok yazı seviyoruz ve ondan dolayı buraya bir giriş yapacağız hocam. Evet bak bak bizi yenmeye çalışıyorlar, görüyor musunuz? Ama ben buna izin verir miyim? Hayır tabii ki de öyle bir şey yok. Camiye yardım, camiye yardım. La oğlum biz herkese mi savaşa girdik? Bu kimin toprağı?
Tamam, harika. Bunda başkent düşme modu yok maalesef. Tamam, güzel. Bu da güzel. Bunu da tamamladık. Sen de buraya gidiyorsun. Hocam şu an biraz zorlanıyoruz arkadaşlar. Kıştan bizim askerler alışık değilmiş yaza. Ölüyorlar. Bu arada yan kanala Hoy dördü seviyorsanız gelin arkadaşlar. Sevmiyorsanız yani zorlamayın kendinizi. Çünkü zor bir oyun. Evet, çok güzel. Hayda. River'ın kalesini de alıyorum. Bir bitmedi gitti ya. Allah Allah. Şunu ver. Kıştan çıkıp oraya girdik. Buradan çıktık oraya girdik. Ama yine de alamadık. Adam hükümete sızdı bak, görüyor musunuz? Abi benim hareket puanı niye bu kadar hızlı bitiyor ya? Abi bu arada şey olmuş arkadaşlar, İstanbul'un bir, bir bölgesinde. Bir tane <laughs> siyahi arkadaşımız, ne diyeyim abi yani, siyahi arkadaşımız <laughs> Rogar kapağın altından çıkmış arkadaşlar. Yani garip bir şey olmuş, olay olmuş. Ben siyahileri çok severim. Çok tatlılar. Bir de bağıra bağıra koşuyor çıplak. <laughs> Aşırı komik ya. Bitirdik ya savaşı. Hey hey artık şımarma dostum. Adam çok şımardı ya. Ya kuzeyin lordları gelmiş burada savaş açmış sana. Sen on beş askerle kaçış yapıyorsun. Öyle bir saçmalık var mı ya? Evet. Bu da tamam. Saçmalık. Oyunun yapay zekası var ya. Yemin ediyorum deli yani, deli. Böyle bir sistem varken niye bana oraları zorluyorsun ki yani? Neyse işte arkadaşlar, mod böyleydi ya. Başka bir şey yok. Ben zaten biraz sonra çıkacağım ondan dolayı. Ee, isterseniz açıklama kısmını direkt olarak indirip oynayabilirsiniz. Krallarınızı büyütün, krallarınıza sahip çıkın. Daha çok insan öldürün, daha çok krallık kur, yıkın geçin. İşte her şeyi yapın. Başarını alırsınız zaten. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben kaçar. Hadi hepinizi seviyorum. Bay bay. Ha bak şurada da bir ada var. Ada var lan burada. Vay adaya bak. Güzel güzel oynarız buraları. Bak uygun bir yer. Ben nerede görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.